Şimdi f3 7'ye tanımlıymış. F9 kaçtır diyor. X yerine 2 yazalım. Bu durumda f4 eşittir. X'e 2 yazmıştık. F3 artı 4 olur. Devamına gelelim. X yerine bu durumda 3 yazalım. Bu durumda f5 eşittir. F4 artı 2 çarpı 3 yani 6 olur. X yerine 4 yazdığımızda f6 eşittir. F5 artı 4 yazdığımızda 8 olur. X yerine 5 yazdığımızda f7 eşittir. F6 artı 2 fazlası 10 olur. X yerine 6 yazdığımızda f8 eşittir. F7 artı 2 çarpı 6 yani 12 olur. Son olarak x yerine 7 yazdığımızda f9 çıkar ki istenen bu. F8 artı 14 olur. Taraf tarafa toplayalım. Bakın topladığımızda F4'ler, F5'ler, F6'lar, F7'ler, F8'ler gider. Sol tarafta F9 kalır. Sağ tarafta da F3 artı şunların toplamı 10, 18, 28, 40, 54 kalır. Şurası 7 idi. 7 artı 54'ten sonuç 61. Doğru seçenek C'dir.